Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda şirketlerin katılım ilkelerine uygun olup olmamaları ve bunların kriterleri nelere göre değişiyor, bu kriterler belirlenirken neler dikkate alınmış, bunlar hakkında konuşacağız. Malum biliyorsunuz ki arkadaşlar, finansal piyasaların hiçbirisi İslami kriterlerin tamamını karşılıyor boyutta değil. Yani bu hem ülkemizde böyle hem de dünyada hiçbir finansal enstrüman tamamen İslam'a uygun, İslami kriterlere uygun, hiçbir problem yok diyemeyiz arkadaşlar. Kiminde az, kiminde çok kriterler var. Ama Müslümanların da ekonomik hayattan kopmamaları ve ekonomik hayatta yer alabilmeleri için bazı ruhsatlar verilmiş, bazı göz ardılar yapılmış. Ee, inanç, yani İslam dinine inananların da bu ekonomik hayata girebilmeleri için böyle ruhsatlar verilmiş. Bu ruhsatlar verirken dünyada da böyle, ülkemizde de böyle. Yine dünyada Dow Jones'un İslamik Endeksi, M S I İslamik Endeksi gibi kriterler var. Onlar da inançların, yani çünkü sermaye sadece bir grup inanç sisteminde değil, yani genele yayılmış. Onların da sermayesinin finansal piyasalarda yer alması için bu gerekiyor. Yine buna girmeseniz dahi, bu şeylerin hiçbirine girmeseniz dahi sadece altın alıp biriktirmek de yine siz de bunu detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Tamamen yine bu takva boyutuna girmiyor. Yani işin bir takva boyutu var. Yani çok ciddi olarak ilgilenilmesi gereken bir de ruhsat boyutu var. Biz bugün ruhsat boyutuna bakacağız. Takva kısmı size kalmış. Yani bu kriterler sizin vicdanen yani olumlu hissedersiniz, olumsuz hissedersiniz. Bu tamamen size kalmış. Biz bugün ruhsat olarak hangi şirketler katılım kriterlerine uygun, hangi şirketler uygun değil, bunun, bunlar belirlenirken hangi kriterlere göre belirleniyor, neler göz ardı edilmiş, bugün bunlara bakacağız. Bakarken de arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Katılım Bankalar Birliği'nin danışma kurulu var. Benim burada anlatacağım rehberden okumalar yapacağım. Anlatacağımın hiçbirisi kesinlikle bana ait değil. Bu danışma kurulunun ortak olarak hazırladığı, yine dünyada, dünyadaki diğer ülkelere de benzer, yine diğer İslam ülkelerinin de içerisinde olduğu ülkelere benzer kriterler belirlemişler. Yine bu hocaların hazırladığı, işte Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden, ondan sonra e, İmam Muhammed Suud İslam Üniversitesi İslam Hukuku Bölümü, aynı zamanda ekonomistlerle beraber ilahiyatçıların beraber hazırladığı bir rehber var. Bu rehbere göre e, katılım ilkelerine bakacağız. Bu rehber, bu danışma kurulunun belirlediği kriterlere göre bu rehberlere bakacağız. Siz de bunların geçmişlerine ya da danışma kurulu hakkındaki şeylerin detayına bakmak istiyorsanız Katılım Bankalar Birliği'nin web sitesine gidebilirsiniz. Ben bugün sadece yani katılım bankacılık sistemine değil, ben sadece borsada işlem gören şirketlerin katılım kriterlerine bakacağım. Bu katılım kriterleri belirlenirken neler dikkate alınıyor? Borsaya açık şirketlerin katılım endeksine girebilmeleri için, katılım kriterlerini karşılayabilmeleri için ana sözleşmesinde İslamiyet'in faaliyetlerine, İslamiyet'in izin verdiği faaliyetlere aykırı faaliyetlerde bulunmamış olması lazım. Yani ana sözleşmede zikredilen faaliyetler İslamiyet'e aykırı olmaması lazım. Bunlar neler? İşte alkollü içki üretim ve ticareti, domuz mamulleri ve üretim ve ticareti, sağlığa zararlı tütün ürünlerinin üretimi, kumar ve kumar hükmünde bahis, milli piyango, at yarışı gibi faaliyetler, bar, club, disco, diskotek, gazino, gece kulübü gibi faaliyetler, çevreye ve canlılara büyük zararı olan faaliyetler, tıbbi gayeler dışında uyuşturucu maddelerin üretimi ve ticareti, insan fıtratını değiştirmeye yönelik biyolojik, genetik faaliyetler, yine katılım esaslı olmayan tüm finans sektörü faaliyetleri, aracı kurum faaliyetleri, emeklilik şirketleri, factoring, finansal kiralama, bankacılık, finansman şirketi faaliyetleri, mevduat, yatırım bankacılığı faaliyetleri, İslami bu faaliyetler şirketin ana sözleşmesinde yer alıyorsa, faaliyet konusunda yer alıyorsa bu faaliyetlerin hiçbirisi katılım kriterlerini katılım kriterlerini benimsemiş olmuyor. Katılım kriterlerinin içerisine girmiş olmuyor. Yine bununla beraber şirketlerin menkul kıymet alım satımı, borçlanma aracı ihracı, banka kredisi kullanma, korunma araçlı türev, türev işlemler yapma gibi faaliyetler doğrudan doğruya standarda aykırı kabul edilmez. Yani diyor ki banka kredisi kullanabilirsin, menkul kıymet alım satımı, borçlanma aracı ihracı, koruma amaçlı türev işlemleri yapabilirsin. Ama bir şart var. Yani tamamen banka kredisi kullananların hepsini dışarıda saysa zaten Borsa İstanbul'da kredi kullanmayan şirket kalmaz. Ama bir şart var. Diyor ki faizli borçların şirketin toplam varlıklarının yüzde otuz üçünü aşmaması şartıyla. Yani sen kullandığın kredinin miktarı toplam varlıklarının, dönen ve duran varlıklarının toplamının yüzde otuz üçünü, üçte birini aşmayacak. Üçte birini aşmamak şartıyla şirket kredi çekerse katılım endeksine girmesine engel durum teşvik etmiyor. Yine Yine arkadaşlar aynı şekilde söz konusu şirketlerin sermayelerine ve yönetimine katıldığı şirketlere ve bunlara bağlı kurum ve işletmelere münhasır olmak kaydıyla finansman sağlanması, yani kredi çekmek yerine yine kredi veriyormuş gibi, yani mevduata koymak gibi faizli mevduat hesaplarında tutulan varlıkların, faizli mevduat hesabında tutulan varlıkların toplam varlıkların yüzde otuz üçünü aşmaması şartıyla mevduata koyabilirsin diyor. Bu da ikinci şart. Çektiğin krediler toplam varlıklarının yüzde otuz üçünden daha fazla borçlanmayacaksın diyor. Mevduata koyduğunda toplam varlıklarının yüzde otuz üçü aşmaması gerekiyor diyor. Devam ediyor. Bu kriterler bitiyor mu? Hayır. Şimdi bir de onlardan elde ettiğin gelirler ve onlara ödediğin faiz giderlerin var. Bunların da bir kıyaslaması var.
Yine ahlaka ve İslami değerlere aykırı olmama ilkesiyle uyumlu olduğunu, işte fotoğrafçılık, gazetecilik, matbaacılık, filmcilik, reklamcılık, broşür, kartpostal, sesli görüntülü kaset, video kaset, sinema, televizyon gibi film, filmler gibi mecralarda faaliyet gösteriyorsan bunlar ahlaka ve İslami değerlere aykırı olmamak kaydıyla bunu katılım finansı ilkeleri bilgi formunda da belirtirsen yine katılım endeksine girebilirsin. Eğer bu kafif formunda bunları belirtmezsen katılım endeksine girmen mümkün değil. Bu formları şirketlere veriyorlar. Şirketler de biz bu faaliyet alanlarında faaliyet göstermiyoruz diye tekrardan kurula veriyor. Kurul bunların katılım endeksine girmesini sağlıyor. Devam edelim. İmtiyazlı paylar ve intifa senetlerinde katılım kriterleri neler? Sahibine kar dağıtımında veya tasfiye esnasında öncelik hakkı tanıyan imtiyazlı pay senetlerinin ihraç edilmesi caiz değildir. Yani sen imtiyazlı payın var, bir de yatırımcılara sattığın pay var. Sen eğer imtiyazlı paya daha fazla kar veriyorsan ya da imtiyazlı payın şirketi intifa etme hakkı, şirketi tasfiye etme hakkı veriyorsan bu da katılım kriterlerine uygun değil. Ama imtiyazlı payın var, karı ortak dağıtıyorsan ve şirketi tasfiye etme hakkı vermiyorsan imtiyazlı payı olması katılım kriterlerine girmesine engel teşkil etmiyor. İmtiyazlı payın olabilir ama kar dağıtırken herkese eşit dağıtacaksın. Geçiyoruz bir sonraki kritere. Yine şirket doğrudan katılım finans ilkelerine aykırı getiren gelirleri içerisinde alkollü içki gıda, gı, içki gıda gelirleri, domuz mamulleri, kumar ve kumar hükmünde faaliyetten elde edilen gelirler, ahlaka ve İslami değerlere aykırı yayıncılık faaliyetlerinden elde edilen gelirler, otel işletmeciliği, eğlence ve organizasyon faaliyetleri yine katılım kriterlerine uygun olmayan faaliyetlerden. Toplam gelire oranı diğer uygun olmayan gelirlerle beraber yüzde beşi aşması durumunda şirketi katılım finans ilkelerine aykırı hale getiren gelirlerdir. Yani sen ana sözleşmende yer almadığı halde bir iştirakinden olabilir ya da tek seferliğe mahsus bu işlere yanlışlıkla ya da istemeden ya da doğrudan girmiş olabilirsin. Ama ana faaliyetinde bu iş yoktu. O zaman diyor ki senin toplam gelirlerin içerisinde yüzde beşi bu gelir geçerse yine katılım kriterlerini katılım kriterlerini karşılamamış olursun. yüzde beşin altında kalırsa yine göz ardı edilenlerden. Faaliyetlerden elde edilen faiz gelirleri. Esas sözleşmede yazılı faaliyet alanları içinde bulunmamakla birlikte, yani esas sözleşmede faaliyet alanları içinde bulunmamakla birlikte, bakın buraya dikkat, şirketin kendisi ve iştiraklerinin fiilen yürüttüğü faaliyetlerden dolayı elde ettiği gelirler içerisinde aşağıdaki gelirlerden birinin bulunması ve bu gelirlerin diğer uygun olmayan gelirlerle beraber şirketin toplam gelirine oranını yüzde beşi aşmaması halinde ilgili şirket katılım finans ilkelerine uygun olarak değerlendirilmez. Aşması halinde. Eğer yüzde beşin altında kalıyorsa katılım, katılım finans ilkelerine uygun olarak değerlendirilir. Yani senin faiz gelirlerinde ya da faiz dışındaki gelirlerinde, işte sağlığa zararlı ürünler, diğer gelirlerin yüzde beşi ne yapmaması lazım? Aşmaması lazım. Bunlar neler? Sağlığa zararlı tütün ürünlerinin parakende satışından elde edilen gelirler, katılım finans ilkelerine uygun faaliyet göstermeyen firmaların bu faaliyetlerine yönelik iş ve hizmetlerden elde edilen gelirler, katılım finans ilke ve standartlarına uygun faaliyet göstermeyen işletmelerden elde edilen kira gelirleri, reklam, marka, sponsorluk, aracılık faaliyetlerinden elde edilen gelirler. Bunların tamamı toplam gelirlerin içerisinde yüzde beşi ne yapmayacak? Aşmayacak. yüzde beşi aşarsa o zaman katılım kriterlerini sağlamıyorsun demektir. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların karlarından paylar. Şimdi şirketlerin bir iştiraki var. yüzde yirmi ile yüzde elli arasında oluyorsa, imtiyazlı payı yoksa o zaman öz kaynak yöntemiyle değerlenen bir iştiraki yatırımı olabilir. Yine finansman geliri olabilir. Ee, yine yüzde yirminin altında olup e, yatırım faaliyetlerinden e, finansal varlık geliri olabilir. Bunlara bakacağız şimdi. Bunların bir tamamının iştiraklerin kafif formunu doldurmalarının mümkün olmadığı ve bu formun bulunmadığı durumlarda şirketin beyanı esas alınarak hareket edilir. Faiz veya türev araç gelirleri içerdiği varsayılan gelirler, faiz barındıran mevduattan ve bono, tahvil, eurobond gibi faizli gelir barındıran tüm menkul kıymetlerden, para hükmündeki varlıklar arasında yapılan vadeli işlemlerden elde edilen gelirler, kur korumalı mevduat hesaplarından elde edilen gelirlerin de katılım finans ilkelerine uygun olmadığı kabul edilir. Evet. Devam edelim. Her türlü kripto. Bak, kriptoya ihtiyatlı davrananlar var ama bu o danışma kuruluna göre kriptoda katılım kriterini sağlamıyor. Her türlü kripto varlıklardan elde edilen gelirler ihtiyatlı yaklaşım gereği katılım finans ilkelerine uygun değildir. Future, forward, opsiyon, swap ve diğer her türlü türev araçlardan kaynaklı gelirlerde katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerdir. Faizli finans işlemlerden ve faizli menkul kıymetlerden elde edilen reeskont gelirleri katılım finans ilkeleri açısından uygun olmayan gelir kategorisindedir. Ancak buraya dikkat. Malı peşin satın alıp Daha sonra belirli bir faiz karşılığında vadelendiriyor veya vadesinde ödenmeyen ödenmeyecek borçları belli bir faiz karşılığında vadeye bağlıyor ve bunu reskont yöntemi, yöntemine göre muhasebeleştiriyorsa buradan elde edilen gelirler standart hükümleri çerçevesinde katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirler olarak kabul edilir. Bunların tamamı ne olacak? Finansal tablolarda veya kafif beyanında gelirlerin mahiyetine dair açıklamanın bulunmaması durumunda ise bu gelirler faiz içerme şüphesinden dolayı meşru gelirler kapsamında değerlendirilmez. Peki katılım finans ilkelerine uygun olarak değerlendirilen başlıca gelirler, fiyat farkı gelirleri, döviz cinsi mevduat hesaplarındakiler de dahil olmak üzere kur farkı gelirleri, G Y O'lara ait gayrimenkul değer artış gelirleri, vade farkı gelirleri, enflasyon farkından kaynaklanan değer kaybının ilavesiyle yapılan tahsilat gelirleri, mal satışı veya hizmet sunumunun sunumu bedellerinin zamanında ödenmemesi sebebiyle gecikme faizi veya cezası adı altında alınan tutarın enflasyon kadar olan kısmı. Yani sizin bir borcunuz var, alacağınız var. Şirketinizin alacağını ödemiyor zamanında. Siz de o alacağınızı enflasyon miktarında arttırırsanız bunlar katılım kriterlerine uyuyor arkadaşlar. Göz ardı edilen hususlar. Yine kur korumalı katılma hesapları dahil katılım esaslı kıymetlerden ve fonlardan elde edilen gelirler. Yani şirketiniz mesela BİMAŞ öyle. Ee, evet faizli işlemleri, ondan sonra kar paylı işlemleri yapıyor ama bunların tamamını katılım şirketlerinden yapıyorsa, katılım finans ilkelerine uygun şirketlerle yapıyorsa, işte Kuveyt Türk olur, Albaraka Türk olur, Türkiye Finans olur, Ziraat Katılım, Vakıf Katılım gibi şirketlerden borç alıp veriyorsa bunlar da herhangi bir şart ne yapmıyor? Aranmıyor. Direkt bunlar katılıma uygun olarak sayılıyor. Yine katılım bankalarından alınan promosyon gelirleri, müşteri peşinatları, irat kaydı, konusu kalmayan karşılıklar, hizmet gelirleri, kira ve bakım onarım gelirleri, ardiye gelirleri, tazminat ve gecikme ceza gelirleri, sigorta hasar tazminat gelirleri, dava gelirleri, katılım finans ilkelerine uygun faaliyet gösterilen şirketlerden elde edilen temettü gelirleri, şirketin faaliyetleriyle ilişkili muhasebeleştiren gelirler katılım finans ilkelerine uygun olarak değerlendirilir. Eğer sadece kar bulunuyorsa toplam dahil edilir. Söz konusu kalemde zarar varsa ilgili tutar toplam gelirler bulunurken dikkate alınmaz, sıfır olarak dikkate alınır. Katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıklar, faiz geliri elde edilen kur koruma mevduat dahil mevduat, bono, tahvil, eurobond, faiz barındıran diğer türlü finansal araçlardaki tutarlar, türev araçlar, araç pozisyonları ve tüm kripto varlıklar, katılım esaslı olmayan ortaklık payları ve fonlar katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıklar olarak değerlendirilir.
Yani şirketin nakit ve nakit benzerlerinde, finansal yatırımlarında, türev araçlarında bu gibi kriterler varsa bunlar da yine neydir arkadaşlar? Katılım finans ilkelerine uygun değildir. Faizli mevduat hesaplarında yasal mevzuat gereği varlık tutma zorunluluğu bu oranın dışında ve zaruret hükümlerinin çerçevesinde değerlendirilir. Eğer şirkete mevduat tutma zorunluluğu, faizli mevduat tutma zorunluluğu varsa bu da ne oluyor arkadaşlar? Bu zorunluluk bu oranın dışında ve zaruret hükümlerinin çerçevesinde değerlendirilir. Katılım finans ilkelerine uygun olmayan borçlar, faiz veya türev araçları içerdiği varsayılan borçlar. Söz konusu şirketlerin faizli borç almamaları ve faizli hesaplarda mevduat tutmamaları esastır denilmemek, denilmekte standartta. Ama nasıl faizli borç almayacaklar? Kira işlemlerinden borçlar, finansal kiralama işlemlerinden borçlar, katılım bankalarından alınmış krediler, kira sertifikası, sukuk ve benzeri faizsiz finanslardan, finansal araçlardan yapılmış ihraçlar gibi içinde faiz unsuru barındırmayan borçlardır. Faaliyetleri gereği yapılan sözleşmelerin sona erdiğinde tüfe oranında nemalandırarak geri ödenen güvence bedelleri de yine katılım finans ilkelerine uygun olarak sayılır. Şirket mali tablolarını konsolide olarak ilan ediyorsa, iştirakleri beraber konsolide olarak ilan ediyorsa, öz kaynak yöntemiyle değerlemeyip de konsolide olarak iştiraklerini ilan ediyorsa, standart kapsamında faaliyetlerdeki tutarlar da konsolide olarak değerlendirilir. Yani iştirakiyle beraber topyekün değerlendirilir. Söz konusu şirketlerin faizli borç almamaları ve faizli hesaplarda mevduat tutmamaları esastır. Buna rağmen buraya dikkat, şirketin varlığını devam ettirme zorunluluğundan kaynaklanan istisnai durumlar. İşte bütün şirketlerin söylediği durum bu. Biz evet kendi işimizden para kazanıyoruz. Bir iş yaptığımız işi alım satımımız var. Ama bir de buradan elde ettiğimiz gelirleri, bir de büyüyebildi, büyüyebilmek için kullandığımız finansmanın, yani paranın bir yönetim kısmı var. Yani şirket sadece ticaretle olmuyor. Bir de elde ettiğin geliri, bir de borçlanmalarını yönetebilmen lazım. İşte bizim hayatta kalabilmemiz için ya da dünya devi bir şirket olabilmemiz için, rakiplerimizle mücadele edebilmemiz için bizim bu parayı da yönetme kısmına bakmamız lazım diyorlar. Çünkü bir daha okuyorum burayı. Buna rağmen şirketin varlığını devam ettirme zorunluluğundan kaynaklanan istisnai durumlar söz konusu olduğunda alınan faizli borçlar, kullandığı krediler ve ihraç ettiği tahvil ve benzeri varlıklar şirketin toplam varlıklarının yüzde otuz üçünü operasyonel zorluklarla faizli mevduat hesaplarında tutulan varlıklar ve hakları da şirketin, top, şirketin toplam varlıklarının yüzde otuz üçünü aşmamalıdır. Evet, kredi kullanıyorsan diyor kullan ama bu toplam varlığının yüzde otuz üçünden daha fazla kredi kullanma. Mevduata para koyuyorsan koy, hayatta kalmam için koymam lazım diyorsun, bu parayı değerlendirmem lazım diyorsun. Ama toplam varlıklarının yüzde otuz üçünden fazla mevduata para koyma.
Şirket mevzuat gereği veya varlığını ve faaliyetlerini devam ettirme zorunluluğundan kaynaklanan istisnai durumlar sebebiyle gerçekleştirdiği faizli işlemlerden elde ettiği gelirlerin diğer uygun olmayan gelirler toplamıyla birlikte şirketin toplam gelirinin yüzde beşini aşmamalıdır. Mesela şimdi siz mevduata bir para koydunuz. A şirketi var. E, şirketin toplam varlığı e, yüz bin lira. Mevduata da otuz üç bin lira para koyabilirsin diyor. Ama bu koyduğun mevduata, otuz üç bin lira koyduğun mevduata işte bir yıl mevduatta tutarsan şu an faiz yüzde elliye yakın olduğu için on beş bin liraya yakın ne yaparsın? Bir gelir elde edersin. Bu on beş bin lira senin toplam hasılatın içinde yüzde beşi aşmamalı diyor. Ee, yani yüz elli bin yüzde onu yapar, e, üç yüz bin lira. Yani sen eğer otuz üç bin lira mevduata para koyuyorsan bundan on beş bin lira e, faiz geliri elde ediyorsan senin en az ne yapman lazım diyor? üç yüz bin lira bir gelir elde etmen, ciro yapman lazım ki bu faiz içerisinde yüzde beşin altında kalsın. Yani senin toplam gelirlerin içerisinde katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerinle beraber faiz gelirlerinin tamamı ne olacak? Toplam gelirlerin yüzde beşini aşmayacak. Toplam varlıklarında yüzde otuz üçünün altında olacak. Yani senin yüz birim bir varlığın varken elli birimini ne yapamazsın? Mevduata koyamazsın. Onun için şirketler bu dönemlerde yüksek faizden dolayı ne oldu? Faiz gelirleri bir anda arttığı için hasılatları aynı oranda artmadığı için ne oldular? Birçoğu katılım kriterlerinden çıktı. Zaten bu iş buradaki en anormal olan durum, en sürdürülemeyen durum şu. altı ayda bir katılım kriterleri değişiyor. Kriterlerden önce katılım endeksine giren şirket daha sonra katılım endeksinden çıkınca yatırımcı pozisyonunu ya bozmak ya zararına kapatmak ya kar alıp kapatmak zorunda kalıyor. Burada ana düzelin, düzeltilmesi gereken ve üzerine çalışılması gereken durum bu arkadaşlar. Hemen toparlayacak olursak faaliyet alanı ana iş sözleşmede İslamiyet'e aykırı ana iş kolun olmaması lazım. Eğer kredi kullanıyorsan toplam varlıklarının yüzde otuz üçü kadar kredi kullanman lazım. Eğer mevduata faizli enstrümanlara para koyuyorsan toplam varlıklarının yüzde otuz üçünü geçmeyecek şekilde mevduatta para bulundurman lazım. Yine mevduattan elde ettiğin gelirlerde toplam gelirlerinin yüzde beşini aşmaması şartıyla bu kriterleri sağlıyorsan katılım endeksine giriyorsun. Büyük ihtimal faizler düştüğünden sonra, faizler düştükten sonra şirketlerin faizle elde ettikleri gelir, gelirlerde cirolarına oranla düşeceği için birçok şirket katılım şirketleri olmaya başlayacak. Tabii o zamanki hisse fiyatı, iskontosu aynı yerinde duruyor mu durmuyor mu? Bu sizin değerlendirebileceğiniz bir durum. Ama şu anda işte birçok şirket, mesela Türk Hava Yolları benim aklıma gelen büyük şirketlerden Pegasus, ondan sonra işte mesela yatırımcıların çokça alıp sattığı Europower gibi büyük şirketlerin, yani BIST otuzda hatta böyle katılım kriterlerine uygun şirket sayısı çok az kalmıştı.
Ne yaptılar? Yüksek faiz döneminde elde ettikleri gelir cironun yüzde beşini geçtikleri için yüksek faizden dolayı ne yaptılar? Hepsi katılımdan çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Katılım kriterleriyle ilgili sorularınız varsa yine yorumlara yaparsınız arkadaşlar. Bunların hiçbirisi benim görüşüm değil. Bunları tamamı danışma kurulunun görüşü olduğunu tekrardan belirtmiş olayım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.